Sayın Kış.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Suriye ve Lübnan'dan gelen mültecilere kapımız açık söylemleri kontrolsüz bir göç dalgasını tetiklemiştir. Seçim bölgem Mersin'de resmi olarak 201.898 Suriyeli sığınmacı bulunmaktadır. Bu durum zaten kısıtlı olan kaynakları hızla tüketirken sosyal uyumu imkansız hale getirmiş, kamu düzenini ise ciddi anlamda tehdit altına sokmuştur. Yerel halk ve sığınmacılar arasındaki gerilim her geçen gün tırmanmakta, suç oranlarının hızla artması muhtemeldir. Almanya suç işleyen mültecilerin iadesini konuşurken AKP iktidarı hala somut bir çözüm üretememiştir. Türkiye'nin göç politikası açıkça iflas etmiştir. Mersin gibi şehirlere yeni bir göç dalgası sosyal düzeni, ekonomiyi ve güvenliği tamamen çöküşe sürükleyecektir. Hükümet göç politikasındaki zafiyetleri derhal gidermeli, kontrolsüz göçü durdurmak için acil önlemler almalıdır. Teşekkür ederim Sayın Başkan.